Gerekli kameradan işte benim resmimi çek dediğinizde kameradan resmi çekiyor.
Come here.
Ee, onun dışında tasma takıp gezdirebilirsiniz mesela. Yani normal bir köpek gibi. Şu an tasma modunda olmadığı için hareket ettiremem ama ya bakayım bir.
Come here.
Come here diye gelir mi? Come here.
Gel, gel, gel. Mesela şu an tasma modunu aldım.
Come here desek gelir mi hocam?
Oha.
Nereye doğru çekersem o yönde hareket ediyor.
Come here. Come here. Gelmiyor.
İçerisine yüklediğiniz zaman
Lan.
oturabilir.
Oo.
Ee, veya işte normal böyle köpekler uyandığı zaman bu yatma.
Zıplıyor muydu hocam böyle yapınca?
Efendim?
Böyle ye, ye, ye- yatıp böyle zıp- birden kalkıyor mu?
Zıplama da var ama genelde e,
Şu e, mavi çantayı da alabilir miyim?
Alamazsın.
köpekler uyandıkları zaman genelde şöyle bir esneme hareketi yaparlar.
Kesin video atarız.
Yine onun gibi. Onun dışında
Yavaş geliyor.
pati verme özelliği var.
Oh my gosh. Come here. Oo.
Kalp yap.
Barfix de çeker ki bu.
Benden
<laughs> Ezbillah.
Zıplayabilir. Yine önündeki yükseltilerden e, robotu zıplatarak da şey yapabilirsiniz. Şu şekilde dans edebiliyor mesela.
Çocuklar.
Valla.
Icardi gol atmıştır o arada.
Ve üzerinde bulunan denge algılayıcıları sayesinde arkadaşlar gerçekten güçlü bir denge yapısı var.
Max gösterdi performans sergiliyor.
Wow.
Şimdi size onu göstereyim.
Ne diyor lan?
Talha seni yemeğe hazırlanıyor. Kimse gelmedi ya.
Evet diyorum ya.
Bir kişi geldi.
Gelecek.
İşte.
Bacaklarını ayıracağım şimdi şurayı lazım.
Zıplamıyor.
Abone ol abone.
Oy, amuda kalktı.
Euzbillah.
Benden iyi yaptı.
<laughs> Ama
Bu şekilde mesela ellerini sürekli, daha doğrusu ön ayaklarını sürekli hareket ettirerek dengede duruyor.
Ya ay böyle durabilir ki ayaklarını
Eğer sabit durmaya çalışsa illaki düşer.
Alabilir mi?
Bu yüzden ama şöyle mesela ben onu sars, sarstığımda da bir şekilde bakın hızlı hareket ederek o dengesini sağlıyor mu? Sağlıyor. İtekliyorum mesela. Hemen denge olayı çok kuvvetli.
Serhat Kılıç'ı nasıl itliyor?
Hocam. Hocam bak.
Come here.
Gelmesene işte.
Yine köpeği hem az önce bahsettiğim
Bu ne ne yaşıyorlar?
Drift.
bu lidar kamerası şeyden kamerasından da bir görüntü alabilirsiniz ya da e, üzerindeki kameradan da şu şekilde ne
Ana fotoğraf.
Oo.
gördüğünü izleyebiliyorsunuz. Mesela el sallayın kameraya,
Ben görünmüyorum ki.
Biz gözükmüyoruz ki.
fotoğraf çek.
Biz şu an etkisiz elemanız.
Onun dışında size gösterebileceğim
Şuraya geçsene çeksin.
başka ne var?
Hocam zıplasın.
Ben oldu.
Buradan güzel üstüne hocam zıplasın.
Buradan Bilal'in üzerine
Zıplıyormuş oradan ben
Gel.
atlasın.
bir gidiyorum.
Come here. Come here.
Come here. Come here.
Come here olmuyor.
Hocam gelmiyor mu?
Hocam bu anlamıyor. <gasps> Uçacak şimdi.
Oo.
<laughs>
Şoför için algılar mı acaba?
Düşünsene şöyle uçuyor havada böyle
Ne yapıyor ya bu?
Normalde inip çık veya on beş derecelik e, ki yükseltilerden de inip çıkabiliyor.
No.
Yani burada sadece kameranın algıladığı yükseklikte o şeylerin üzerinden tırmanarak çıkabilir.
I am here.
Neyse bak.
Gel oğlum. Yandan jumpscare atmaya çalışıyorlar.
Onun dışında tabletle kontrol edebilirsiniz ya da şu şekilde bir kumandası var. Buradan da yine ileri geri sağ sol yönlendirmelerini.
Bana gelmiyor.
Bu arada şöyle, mesela önüne bir engel çıktığı zaman
Gelmiyor.
ona çarpmaz. Belli bir mesafesi var, orada durur.
Kafa atıp yıksa.
Ya korkmana gerek yok.
Mesela şu an gelmiyor. Burayı boşaltırsam mesela ilerler. Ama geri algılamasında herhangi bir engel yok. Geri geri çarpabilir, evet.
Çarpıyor yani.
Bak ayağımı koydum mesela. Burada artık bir cisim olduğunu algılıyor ve geçmiyor. Onun dışında kumandadan bir de
Start companion mode.
takip modu var arkadaşlar. Bu takip modunda da şöyle bir tanıtalım önce kumandayı.
Ha, mor oldu gözü.
Come here.
Bak ben kumandanın hiçbir tuşuna basmıyorum. O benim yanıma geliyor. Kumandanın yerini algılıyor.
Companion mode.
Evet, şimdi şöyle bir sabitleyelim robotu. Şu an dokunabilirsiniz robota, inceleyebilirsiniz.
Gel oğlum.
Önündeki lidara değmeyin çünkü o demir ve sert dönüyor.
Seviyor bir de seviyor. Seviyorum arkadaşlar.
Wow.
Bilal köpeğe yaklaş da sen fotoğrafını al.
Gel Hayır bak seviyorum. Benim, benim de fotoğrafımı alın. Benim, benim de fotoğrafımı alın. Alalım.
Al.
Benim de fotoğrafımı alın. Bak seviyorum.
Ben seviyorum.
Seviyorum. Seviyorum. Seviyorum.
Merhaba.
Dayı oğlum.
Sokak köpeği büyüktür bu.
Kangal büyüktür bu.
Bu arada e, gerçek köpekler korkuyorlar arkadaşlar bundan.
Ha, tüh.
Çünkü e, bilmediği bir canlı olduğu için ne yapacağını kestiremiyor daha.
Hocam köpeğin benim mi kulağı yok mu?
Kaçıyor.
Yani bir, bir süre sonra alışıyorlar ama ilk gördüklerinde korkuyorlar.
Şunu çek de bari arkadaşım.
Özellikle bilim
Pati ver.
Benim ikinci ya da üçüncü görüşüm.
festivaline gelen var mı içinizde?
Pati ver lan. Pati ver.
Efendim?
Haziran'daki bilim festivaline
Hocam
Evet hocam.
gelen var mı?
ben geldim. Ben
Gördük.
İlk karşılaşan bendim.
hocam ben size demiştim zıplatın demiştim, siz zıplatmıştınız.
Orada jandarmaların mesela köpekleri vardı.
Evet.
Gösteri yaptıkları. O köpekler eğitimli olmalarına rağmen ilk gördüklerinde korktular.
Köpeği seviyor değil mi?
Daha sonra alıştırdık işte oyuncağını vesaire üzerine koyarak.
Hocam pati verir mi?
Isırabiliyor mu?
Bir tane kadın tanıdım.
Efendim?
Isır
Pati verir mi?
Pati verir.
Tam çıkıyorduk bunu gördük.
Isırabiliyor mu?
Arkadaşım mı?
Gel, pati ver. Pati ver.
Ha sen doğrusun. Sen vahşisin.
Pati.
Bu akıllı sen vahşisin ha.
Oo.
Vermiyor.
Ana.
Sevmedi seni.
Aynen.
<laughs> Çekiller ya.
Enes mi saldırdı?
Abi video çekemedim.
Euzu bismillah.
Gel gel seveyim gel.
Gel.
Neye uğradığımı şaşırdım. Bunlar da çekelim.
Olmaz.
İstersen bu hareketleri yapabilir miyim?
Hocam şınav çek.
Yapamaz.
Sınav çekilmiyor maalesef o tarz.
O kadar eğitimli değil.
Tüh. Şınav çekemiyor.
Hocam elim kalksa oluyor mu?
Sen yaparsın. Vahşisin sen. Ya ama. Aa.
Şınav çeken köpek o kaç kişi? Dört.
Biliyorsun zaten size.
Az, az önce on iki idi de.
Mehmet'i gel. Bak Nisa böyle iki ayağı oluyor bak. Nisa böyle yapıyor. Böyle böyle yapıyor.
Aha bir geldi.